Haydi meyveleri tahmin edelim. Elma, kiraz, nar, üzüm, çilek, dut, muz, incir, armut, portakal. Merhaba çocuklar. Videomuzun sonunda sizlere meyvelerin ne kadar faydalı olduğunu anlatmak istiyorum. Her bir meyve, vücudumuzun sağlıklı ve güçlü kalmasına yardımcı olan vitaminler ve minerallerle doludur. Elmalar, bağışıklık sistemimizi güçlendiren C vitamini içerir. Kiraz. Kirazlar, enerjik olmamıza yardımcı olan A vitamini ve antioksidanlar içerir. Nar. Nar, kalbimizi koruyan ve sindirim sistemimizi destekleyen liflerle doludur. Üzüm. Üzümler, beyin sağlığımızı destekleyen B vitaminleri ve potasyum içerir. Çilek. Çilekler, gözlerimiz için faydalı olan C vitamini ve antioksidanlar içerir. Dut. Dutlar, kan dolaşımımızı iyileştiren ve kemiklerimizi güçlendiren demir ve kalsiyum içerir. Muz. Muzlar, enerji verici ve kaslarımızı güçlendiren potasyum içerir. İncir. İncirler, kemik sağlığımızı destekleyen kalsiyum ve magnezyum içerir. Armut. Armutlar, sindirim sistemimizi düzenleyen liflerle doludur. Portakal. Portakallar, bağışıklık sistemimizi güçlendiren ve cildimizi sağlıklı tutan C vitamini içerir. Meyveler hem lezzetli hem de sağlıklı atıştırmalıklardır. Siz de her gün farklı meyveler yemeyi unutmayın. Sağlıklı kalın ve videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.